Şiddet değil kızım o. Terbiye. E bazıları o dilden anlıyor. Bağırta bağırta eğitiyoruz. Hayırdır hacı? Ne oldu? Hayır mı şer mi?
Ömer ortaya çıkmış. Alıp getireyim emrediyorsan.
Kendisi gelmesi lazım. Hacı, şimdi git sen kasadan para al. Ömer Reis namı hesabına mahallesinde dağıt.
Abi adam bizim silahlarımıza çökmüş. Demezler mi harbi bir çocukla baş edemedi, avanta dağıtıyor diye?
Of hacı of. Hacı sen mutfağa in. Benim özel buzdolabımdan yarım kelle al, onu bir güzel ye. Zihnin açılsın, aklın çalışsın. Ya hacı, Ömer olmasaydı şu anda İskender'le aynı masada oturuyor olurduk. Çaktın.
Aa, o nereden çıktı amca? Tatar işi İskender'e mi devretti?
Hayırdır? Tatar'ın da mı resmini çekeceksin? Nereden çıktı bu alaka?
Öyle deme amca. İskender kabul etse onu kapak bile yaparım. Bizim cemiyette pek bir popüler. Bir de şöyle başlık atarız. Yakışıklı ve güçlü.
Yakışığını bilmem ama gücünü gördük. Ömer diye bir delikanlı çıktı. İskender'in fiyakasını bozdu. Öyle değil mi hacı?
Madara etmiş abi. Ağzını yüzünü dümdüz etmiş. Götürmüş anasının eteğine bırakmış. Seni anana bağışlıyorum demiş. Racona bak.
Vay Güler Hanım vay. Şimdi İskender'i dizinin dibinden ayırmaz. Ballı sütlü biberonlarla besler.
Hem Tatar'ı çizdi, hem İskender'i kepaze etti. Ama nerede duracağı belli değil abi. Yılanın başını ufakken ezmek lazım.
Biz ne güne duruyoruz hacı? Biz yüreği nasıl nasıl pişirilir onu iyi biliriz. Sen şimdi benim dediğimi yap. Git Ömer'in mahallesine kapı kapı dolaş, parayı dağıt. Yeğenimin namı bütün İstanbul'a yayılsın. Bak o zaman kendi ayağıyla gelecek, bizim silahlarımızı da getirecek. Hadi bakalım.
Sana analık hakkımı helal etmem Ömer.
Anne bitti diyorum. Büyütme artık. Bak Ali de çıkacak.
Bana Ali deyip sinirlerimi zıplatma. Onun yüzünden geldi başımıza ne geldiyse. Bak, bir daha bize bunları çektirirsen sana sütümü helal etmem bilesin.
Oğlum, hakikaten bitti mi?
Bitti baba. Adamlar işin ciddiyetini anladılar. Bir daha bulaşmayacaklar bize.
İnşallah.
İnşallah maşallah yok. Artık endişelenmeyin. Söz verdiler.
Oğlum inşallah diyorum işte. Başka ne diyeyim?
Ali Ekber'le konuşmayacak mısın? Anlattım sana. Hak vermiyor musun hala çocuğa?
Benimki hak vermemekten değil. Ali'ye karşı mahcubum da ondan.
İyi işte. Sen ona mahcup, o sana mahcup. Mahcup mahcup. Oturursunuz öyle.
Ömer'le birlikteyiz. Gelsene.
Amcan hala beni mi konuşuyor? Keyiften kaç tane kelle yedi? Sayabildiniz mi?
Ben de seni özledim. Şu anda çok işim var. Sonra konuşuruz.
Ece zaten canım sıkkın. Bir de sen gelme üstüme.
Bundan sonra hiç gelmem istiyorsan.
Olanları biliyorsun madem. Niye böyle konuşuyorsun? Ne istiyorsun benden?
Olanları amcamdan değil, senden duymayı tercih ederdim.
Duysan ne olacak? Moral mi vereceksin? Tedavi mi edeceksin? Ha? Geçti deyip pış pış mı yapacaksın bana? Ne yapacaksın?
Beni hiç tanımamışsın İskender. Ben git itibarını kurtar, seni bu hale getireni senden beter et derim.
Allah razı olsun. Ben zaten onu hiç düşünmüyordum.
İyi geceler. Müsait miydin? Böyle habersiz çaldım kapıyı.
Önemli değil. Bir şey mi oldu?
Konuşalım mı biraz? Ben eğer yorgun değilsen. Hadi gel bir çay ısmarlayayım sana.
Peki.